Ons altın dün Fed'in faiz kararı sonrasında yükselişine başlamıştı ama çıkacağı seviyeyi kimse öngöremezdi. 2078 doları gördü dün gece bu tarihte gördüğü en yüksek seviye ons altında. Bunun ardında Fed'in faiz kararı var. İçeride de buna bağlı olarak gram altın roket gibi yükseldi. Daha sonra bir miktar ons altın dünyada gevşedi. Şu anda perşembe akşam 2033 dolarda bu videoyu hazırladığım dakikalarda gram altın Kapalıçarşı'da alış fiyatı, yani sizin satış fiyatınız 1370 lira ve bankalar arası piyasada ise 1276 lira. Ons gümüş de şu anda 25.7 dolarda. Bunun arkasında, yani bu altın ve gümüşteki sert yükselişin arkasında Fed'in kararı var. Biliyorsunuz dünkü videoda görmüştük. Fed 25 baz puanlık bir artırım yaptı. Bunu zaten hepimiz bekliyorduk ama asıl büyük olasılıkla bundan sonra bir faiz artırımı olmayacağına işaret etti. Buna nasıl işaret etti? Faiz kararının metninde daha önce olan bir cümle bu sefer yoktu. O cümle şöyleydi. Açık Piyasa Komitesi Fed'in ek parasal sıkılaşmanın uygun olabileceğini değerlendirmektedir. Ek parasal sıkılaşma demek ek faiz arttırımı demek. Yani ek faiz arttırımları gelecek diyordu daha önce Fed faiz kararlarında. Dün demedi ve işte bu altını ve gümüşe alım getirdi. Bununla yükselişe geçtiler. Aslında daha sonra Jerome Powell, Fed'in başkanı, basın toplantısında Fed henüz daha faiz artırımlarını bitirme konusunda bir karar almadı dedi. Yani yumuşatmaya çalıştı topu ama işte yatırımcılar onu değil faiz kararı metnini dikkate almayı tercih ettiler ve bu da güçlü bir yükselişe yol açtı. Şimdi bundan sonra ne olur? Yani altın ve gümüşte yükseliş sürecek mi? HSBC portföyün bir uyarısı var. Diyor ki özetle bu gördüğümüz seviyeler en yüksek seviyeler olabilir. Tam olarak onun ifadesini görelim. Yılın kalanında ABD'de faiz indirimi yapılabileceğine dair piyasa beklentisinin gerçekleşmeyebileceğine dair görüşümüzü koruyoruz. Powell'ın açıklamaları da bu durumun oluşabileceğine işaret ediyor. Bu nedenle bu sabah 1.1070 civarındaki euro dolar, 1.2560 civarındaki sterlin dolar ve 2034 dolar civarındaki ons altın ve 25.5 dolar civarındaki ons gümüş fiyatında yukarı yönde potansiyelin sınırlı olduğunu değerlendirmeye devam ediyoruz. Yani daha fazla gitmeyebilir. Burada piyasanın faiz indirim beklentisi konusu önemli. Çünkü piyasa yılın geri kalanında bir de faiz indirimi bekliyor FED'den. Yani FED faiz artırımlarını bitirdi. Bu cepte, bunu aldı cebine koydu piyasa. Ve bundan sonra faiz indirimleri yapacağını da şu anda fiyatlıyor. Türev piyasalarda yılın geri kalanında 75 baz puanlık, yani 0.75'lik bir faiz indirimi yapılacağı beklentisi var. Ama bu faiz indirim beklentisi gerçekleşmeyebilir. Zaten Jerome Powell'ın dünkü basın toplantısındaki sözleri biraz buna işaret ediyor gibiydi. Yani kapıyı aralık bıraktı. Eğer veriler çok kötü gelirse önümüzdeki dönemde, diyelim ki enflasyon yeniden yükselişe geçerse ya da iş gücü piyasası çok katı kalırsa belki bir faiz arttırımı yine yapabilir FED. Yani bu şekilde de yorumlamak Powell'ın konuşmasını mümkündü.
Ama işte piyasa şu anda böyle yorumlamıyor ve ons altın ve ons gümüş çok güçlü kalmaya devam ediyor. Fakat HSBC portföyün uyarısını, yani ayıların bakışını dikkate almanıza fayda var eğer yatırım yapacaksanız. Şu an son dönemin, hatta tarihin en yüksek seviyesinde buradan almak zarar getirebilir. Ve fakat tabii ki boğalar da var. Yani altın ve gümüşte yükselişin devam edeceğine inananlar, onların da işte gerekçesi Fed'in yılın geri kalanında faiz indirimi yapacağı. Bugün Avrupa Merkez Bankası'nda faiz kararı vardı. O da 25 baz puanlık bir artırım yaptı ama orada da bir sürpriz var. Ve o sürpriz de bu grafikte görüyorsunuz, Euro adeta dolar karşısında çakıldı. Buraya bir noktalı virgül koyayım, devam edeceğim. Ama bugünkü videonun da bir sponsoru var. Yoğun çalışmanın arasına zaman zaman sponsorlar alıyorum. Anlayışla karşıladığınızı ümit ediyorum. Üstelik bugünkü sponsor altın yatırımcıları için son derece faydalı bir sponsor. Minted Türkiye. Minted Türkiye ile fiziksel altın, gümüş almanız, satmanız mümkün. Ya da dijital aynı zamanda almanız ve satmanız mümkün. Minted Türkiye, Türkiye'nin Bankacılık Düzenleme Kurumu BDDK'nın İngiltere'deki karşılığı olan Financial Conduct Authority onaylı bir finansal teknoloji platformu. Minted hesabınızda biriktirdiğiniz altın veya gümüşler sizin adınıza Borsa İstanbul'da saklanıyor. Ve istediğiniz zaman bu arada aldıktan bir süre sonra diyelim ki kendi adresinize teslim ettirmeniz mümkün ve teslimatı da sigortalı bir şekilde yapıyor Minted Türkiye. Kim var arkasında Minted Türkiye'nin? Farklı yatırımcılar var, uluslararası yatırımcılar var. Ama Türkiye'den çok iyi bildiğiniz marka olmuş bir şirket. Kapalıçarşı'da nadir metal rafineri Minted Türkiye'nin en büyük yatırımcılarından biri. Minted Türkiye bu arada bu kanalın izleyicilerine bir indirim kampanyası da yapıyor. Bu videonun açıklama bölümünde göreceğiniz linki tıklayıp Minted Türkiye'nin platformuna gittiğinizde MNT1923 promosyon kodunu girerek altınınızı indirimli bir şekilde almanız da mümkün. Promosyon kodunu da linkin yanında belirtiyorum. Evet, Euro, dolar bugün Avrupa Merkez Bankası'nın kararı sonrasında çakıldı. 25 baz puanlık bir artırım. Burada bir sürpriz yok. Ama Avrupa Merkez Bankası da tıpkı FED gibi faiz artırımlarını bitirmiş olabileceği mesajını verdi satır aralarında. Dolar ise bu akşam yine Kapalıçarşı'da 20.36 alış fiyatı, yani sizin satabileceğiniz fiyat. Hafta başında biliyorsunuz bir ara 20 liraya kadar gerilemişti Kapalıçarşı'da bile alış fiyatı şimdi yeniden yükseldi. 20.36'ya dayandı. Böylece bankalar arası piyasayla Kapalıçarşı arasındaki açı, makas yine büyümüş oldu. %4'ün üzerinde şu anda yine makas var bankalar arası piyasayla Kapalıçarşı arasında. Buna rağmen bugün Merkez Bankası Başkanı Kavcıoğlu, Şahap Kavcıoğlu konuştu enflasyon raporunun sunumunda ve ikili kur diye bir şey yok dedi.
Tam olarak ifadesi şöyle: ikili kur sistemi diye bir şey yok. Kapalıçarşı her zaman Merkez Bankası kurunun bir miktar üzerindedir. Bu bazen açılır, bazen kapanır. Bunu yeniymiş gibi seçim öncesi alevlendirerek gazetelere manşet yapmak doğru değil. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası bu ülkenin en itibarlı kurumu. Ama yani ikili kur yok sözüne açıkçası Şahap Kavcıoğlu'nun pek katılamıyorum. Bu arada seçim sonrasında dolarda yükseliş beklentisi devam ediyor. Zaten kapalı çarşıdaki yükselişin ana sebebi o. JP Morgan'ın raporundan dün söz etmiştim. Seçim sonrasında dolar nereye gider, borsa nereye gider? Bu konuda detaylı bir rapor yayınladı. Dün iki senaryodan bahsetmiştim. Aslında raporda 4 senaryo var. O 4 senaryoda dolar nereye gidecek, Borsa İstanbul BIST 100 endeksi nereye gidecek tahminlerde bulunmuş. Şimdi bütün bu senaryoları görelim. Birinci senaryo Ortodoks ekonomi politikasına dönüş. Ne demek Ortodoks ekonomi politikası? Herkes bilmek zorunda değil. Yani genel kabul gören ekonomi politikaları, başka ülkelerde genellikle uygulanan politikalar. Mesela Merkez Bankası'nın politika faizini enflasyon seviyesine, beklenen enflasyon seviyesine, hatta onun üzerine çekmek. Bu bir ortodoks ekonomi politikası. Yine mesela devletin kemer sıkması, hem de bayağı bir kemer sıkması. Şimdi bunlar eğer uygulanırsa JP Morgan'a göre burada görüyorsunuz dolar seçim sonrasında 25 liraya yükselecek ya da 25 lirada kalacak. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 10.879'a çıkacak. Yani iki katından fazla yükselecek borsa. Ve diyor ki ikinci senaryo, eğer buna, yani ortodoks ekonomi politikalarına geri dönüşe bir de boğa piyasası eşlik ederse, yani TL Türk lirası varlıklarda bir boğa piyasası yaşanırsa o zaman dolar 24 lira olacak ya da 24 lirada kalacak ve BIST 100 endeksi borsa 12.594 olacak. Gerçekten rüya gibi. Yani serap mı gerçek mi? Umarım inşallah gerçekleşir diyelim. Üçüncü senaryo ortodoks ekonomi politikalarına geri dönüş ama uygulamada sorunlar yaşanması. Ben açıkçası kişisel olarak bu senaryoya yakınım. Eğer Türkiye'de muhalefet kazanırsa ortodoks ekonomi politikalarına öyle pürüzsüz bir geçiş olacağını düşünmüyorum. Bunu ayrı bir videoda anlatmaya çalışacağım. Ama işte JP Morgan'a göre bu durumda dolar 27 lira olacak. Borsa İstanbul BIST 100 endeksi 9890'a yükselecek. Ve son senaryo yine ortodoks ekonomi politikası. Yani ortodoks ekonomi politikasından JP Morgan'a göre kaçış yok. Kim kazanırsa kazansın hem de. Deniz bittiği için mecburen işte Merkez Bankası politika faizini arttıracak mesela. Ve ama bu ortodoks ekonomi politikalarına dönüş ılımlı olursa, yani böyle ortaya karışık olursa, onun yanında popülist politikalarla karıştırılırsa o zaman dolar 30 liraya kadar çıkacak seçim sonrasında. Borsa İstanbul endeks sadece ve sadece 5340 seviyesini görecek. Bu da borsa için çok ama çok kötü. Borsa İstanbul sabah saatlerinde, hatta öğlen gayet iyiydi. Bir ara %2 artıdaydı.
Öğleden sonra yabancılar Bank of America ve QNB Finans Bank satışa geçti. Ve onun etkisiyle burada görüyorsunuz yaklaşık 700 milyon liralık Bank of America'nın Merrill Lynch'in satışı vardı. QNB de 350 milyon liraya yakın nette satış yaptı. Ve onların etkisiyle yine eksiye geçti. 4450 civarına kadar endeks geriledi. Ama son 15 dakikada yine tepki geldi. Ve işte günü %0.04'lük sadece bir düşüşle fena denmeyecek bir seviyeden kapattı. Ama tabi borsada güçlü bir yükseliş epey zor. Çünkü bir kere alternatif yatırım araçları gayet iyi. Altında müthiş bir yükseliş var. Diğer yandan seçim belirsizliği, anketler seçim sonrasına dair net bir fikir veremiyor. Bu koşullarda yükselişin sürmesi pek mümkün değil. Bununla birlikte şimdi dünkü en dip seviye hatırlarsanız 4311 civarındaydı. Eğer onu aşağıya kırmazsa burada yani 4300 ile 4500 arasında bir bant oluşabilir önümüzdeki günlerde. Hepinize iyi bir akşam diliyorum. Yarın aynı saatte yeniden görüşmek üzere.